Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl kendine bir sürü şimşek çarptırılır onu göstereceğim arkadaşlar. Gelin size onu göstereyim. Bir saniye arkadaşlar, ben hemen kendi kamerama geçeyim şuradan. Uzun zamandır video atmıyorum. Neden dersiniz? Çünkü tatildeyim arkadaşlar. Onu söylemeyi unutmuştum bu arada. Bir saniye. Hı. Evet arkadaşlar, bakın şu an kendimize şimşek çarptırıyoruz ve yürüdüğünüz yere de çarptırıyor. Yani sizi takip ediyor. Ve bu toolbox'uz arkadaşlar. Yemin ederim bakın şimdi size bunun nasıl olduğunu göstereceğim. Şimdi şu şimşeği falan kapatalım. Dur şunu da kapatalım el hareketini. Bakın. El hareketini zaten herkes biliyor. Videolarımda göstermişim. Kendinize şimşek. Bakın bir tane komut bloğu alıyorsunuz. Şöyle bir komut bloğu. Sonra içine giriyorsunuz. Şu komutları yazıyorsunuz. Şu komutu. Benim ismim oyundaki şu execute at var ya, onun sonraki onu değiştirin yani şu. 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 De bunları siz silin, kendi isminizi yazın. Komut bloğunda öyle olması gerek. Yani at s yazarsanız olmuyor. Ve bunu yazdıktan sonra oluyor ama ve yinele olması gerek komut bloğu. Şalteri çektiğiniz zaman bakın ben çekeyim şöyle. Bakın şu an çarpıyor. Nereye giderseniz çarpıyor. Çok güzel bir şey. Ben beğeniyorum. Hatta bakın şöyle bir hareket yapalım. Nasıl olsun? Şu olsun. Bak şöyle. Sanki kendiniz elinizle şimşek çarptırıyormuş gibi. Güzel oluyor böyle. İsterseniz siz de yapabilirsiniz. Ve böyle yani. Ve arkadaşlar böyle bakın. Videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz ve bay bay.